Kova burcunun ilahi sırları, akıl ile kalbin büyük cihadı.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ey bu manevi sohbetin kıymetli misafiri! Belki de tesadüf dediğimiz şey aslında Rabbimizin ruhuna bir fısıltısı, kalbine bir davetidir. Ve belki de bu davete icabetin seni diğerlerinden ayıran o farklılığın, o anlaşılmamış ama seni sen yapan o eşsiz özün sırrını keşfetmek içindir. Eğer doğum güneşin yirmi Ocak ile on sekiz Şubat tarihleri arasında parlamışsa, bil ki sen gökyüzünün en gizemli, en idealist ve en derinlikli ruhlarından birisin. Sen, Kova burcunun sırrına emanet edilmiş bir yolcusun. Sakın ola ki bunu sıradan bir burç yorumu zannetme. Bu, kalpten kalbe bir sohbet, bir sırdaşlık. Aklın zirvelerinde gezerken kalbin okyanuslarında huzuru bulma yolculuğudur. Ve bu sohbetin sonunda özellikle Kova burcunun o yorgun ruhunu dinlendirmek, fikir fırtınalarını dindirmek, anlaşılmamış kalbine bir merhem olmak ve bu vesileyle tüm ümmeti Muhammed'e şifa olması niyetiyle gözyaşlarıyla amin diyeceğimiz çok özel bir dua edeceğiz. Bu duaya dahil olabilmek için sohbetimizin sonunu sabırla ve kalp kulağıyla dinlemeni istirham ediyorum. Şimdi bu yolculukta bize iki büyük kandil ışık tutacak. Marifetname sahibi Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin hikmet dolu tahlilleri ve Şeyh-i Ekber Muhyiddin İbn Arabî Hazretlerinin işaret ettiği ilahi sırlar. Hazırsan gel birlikte yıldızların ötesine bakalım ve Kova burcunun taşıdığı o büyük emaneti, o ilahi sırrı anlamaya çalışalım.
Bölüm bir. Fikrin Kalesi ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin ışığında akıl.
Büyük alim, gönül ehli Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Marifetname adlı o muazzam eserinde Kova burcunu hava unsuruna dahil eder ve mizacının soğuk ve nemli olduğunu buyurur. Peki bu ne anlama gelir? Hava gibi. Düşüncelerin sınırsızdır, hayallerin ufuk tanımaz. Fikrin dar kalıplara, sığ duvarlara hapsolmayı reddeder. Sen sadece görmekle yetinmez, gördüğünün ardındaki hikmeti, perdenin arkasındaki manayı bilmek istersin. Bu yüzden sorgularsın. Toplumu, düzeni, alışkanlıkları ve hatta bazen en derindeki inançlarını bile.
Bu şüphe değil, hakikate olan sonsuz aşkındandır. Ve bu Allah Azze ve Celle'nin sana bahşettiği muazzam bir akıl nimetidir. Soğuk ve nemli. Bu bir duygusuzluk değil, aklın kalbe çektiği bir perdedir. Duygularını bir fikir süzgecinden geçirmeden, mantık terazinize vurmadan ortaya sermezsiniz. Bu yüzden bazen mesafeli, hatta kibirli görünebilirsiniz. Oysa içinizde insanlığa dair ne büyük bir sevgi ve adalet arzusu taşırsınız. Lakin İbrahim Hakkı Hazretleri tam da bu noktada asırlar ötesinden bize o altın değerindeki uyarısını yapar. Bu burcun tesiriyle doğan kişi, aklıyla ve fikriyle çok yükseklere çıkar. Lakin kalbi aklının gerisinde kalırsa o fikir zehir olur. İşte senin en büyük cihadın, en kutlu imtihanın budur ey kova. Aklın bir kanadınsa kalp diğer kanadındır. Ve insan tek kanatla arşa yükselemez. Eğer kalp, yani imanın ve teslimiyetin merkezi, aklın fırtınalı denizinde bir başına kalırsa, o parlak zeka kibre, o derin fikirler ise insanlarla arana giren soğuk bir yalnızlığa dönüşebilir. Kişi her şeyi bilir ama hiçbir şeyi hissedemez. Anlar ama yaşayamaz hale gelir. İşte bu an iki cihan serveri Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek hadisi şerifi senin yolunu aydınlatan bir kandil olur. Şunu iyi bilin ki insanın vücudunda bir et parçası vardır. Eğer o sağlıklı olursa bütün vücut sağlıklı olur. Eğer o bozulursa bütün vücut bozulur. Dikkat edin, o kalptir. Buhari, İman otuz dokuz. Senin görevin aklının sarsılmaz kalesine kalbini sultan yapmaktır. Bilgini bir taç gibi değil, bir seccade gibi insanlığın önüne sermektir.
Bölüm iki. İlahi Misyon ve İbn Arabî Hazretlerinin gözüyle ruh.
Peki, o kalıplara sığmayan ruhunun, o herkesten farklı hisseden, bazen kendini yapayalnız bulan tarafının sırrı nedir? İşte burada, gönül ehlinin sultanı, Şeyh-i Ekber İbn Arabî Hazretlerinin fısıltılarına kulak verme vaktidir.
O büyük veli işaret eder ki, bazı ruhlar bu dünyaya yalnızca sıradan bir hayat yaşamak için gönderilmemiştir. Onlar, geleceğin tohumlarını bugünün toprağına eken, henüz yaşanmamış olanı hisseden, insanlığa yeni yollar açan ilahi öncülerdir. Senin o, bazen sana bile ağır gelen yalnızlığın, o kimselere benzemeyen garipliğin, aslında bu kutlu öncülüğün bir bedelidir. Senin ruhun, Allah Teala'nın Esmaül Hüsna'sından bazı mukaddes isimlerin çok özel bir tecelligahıdır, bir aynasıdır. Elbedi, eşi ve benzeri olmayan, sanatkârane ve eşsiz yaratan. İşte senin özgünlüğünün, yaratıcılığının ve neden asla bir taklit olamadığının ilahi mührü bu isimdir. Sen bu dünyaya kopyalamak için değil, Rabbinin izniyle yeni bir eser ortaya koymak, yeni bir yol açmak için gönderildin. El-Alim, her şeyi hakkıyla bilen. O güçlü sezgilerin, o daha insanlar konuşmadan onların niyetlerini ve kalp gözüyle ruhlarını okuman, bu ismin kalbine bir yansımasıdır. Sana, kitapların yazdığından öte bir ilham bahşedilmiştir. El-Vahhab, karşılıksızca bol bol veren, fikirlerini, bilgini, yardımını ve sevgini bir karşılık beklemeden cömertçe sunma arzun, bu ismin senin ruhundaki tecellisindendir. Sen fikir sadakası vererek zenginleşirsin. En-Nur, alemleri nurlandıran, yol gösteren, zihninde aniden şimşek gibi çakan o ilham kıvılcımları, en karanlık anlarda içine dolan o sebepsiz aydınlanma hissi, En-Nur isminin bir cilvesidir. Senin misyonun önce kendi karanlığını aydınlatmak, sonra başkalarına fener olmaktır. Unutma, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilirse ona gerçekten çok büyük bir hayır verilmiş demektir. Bakara Suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayet. Senin farklılığın bir kusur değil, sana verilmiş ilahi bir lütuftur.
Bölüm üç. Nimetin iki yüzü, güç ve imtihan.
Ey Kova burcunun yolcusu, sana verilen her nimet aynı zamanda bir imtihan taşır. Akıl, senin için bir yandan deha ve yenilik kapısıdır. Ama dengelenmezse, kibrin, yalnızlığın ve her şeyi bildiğini sanarak hakikatten uzaklaşmanın da kapısı olabilir.
Özgürlük. Bir yanda bağımsızlık ve öncülük gücüdür. Ama diğer yanda köksüzlüğe, bağlanma zorluğuna ve dünyada bir yere ait hissedememe acısına dönüşebilir. İnsanlık sevgisi, bir yanda adalet ve merhamet duygusudur. Ama diğer yanda tüm insanlığı kucaklarken yanı başındaki tek bir insanın kalbini ıskalama tehlikesini taşır. İşte bu dengeyi kurmak senin en büyük sanatındır.
Bölüm dört. Denge sanatı ve manevi reçeten.
Peki, bu hassas dengeyi nasıl kuracaksın? Sükûtun gücünü keşfet. Fikirlerin zihninde çağlarken her şeyi hemen kelimelere dökme. Bırak o bilgi kalbinin potasında biraz demlensin. İbrahim Hakkı Hazretlerinin dediği gibi bazı fikirler susmak içindir. Bilgi kalpte demlenirse hikmete dönüşür. Sükût, kalbinin sesini ve Rabbinin ilhamını duyacağın en bereketli andır. Hizmetin bereketine sığın. O muazzam zekanı, o parlak fikirlerini insanlığın hayrına kullan. Bir çocuğa bir şey öğret, bir yaşlının derdini dinle, bir çaresize yol göster. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olanıdır buyuruyor. Bilgin, hizmete dönüştüğü an kibirden arınır ve bir rahmete dönüşür. Dua ve zikrin şifasına sarıl. Aklın yorulduğunda, kalbin daraldığında, yalnızlığın ağır geldiğinde seni senden daha iyi bilen Rabbine sığın. Kova burcunun ruhsal şifası olan şu esmaları dilinden ve kalbinden düşürme. Ya Fettah, zihinsel tıkanıklıklar, kalp darlığı ve açılmayan kapılar için. O her türlü zorluğu açan, her kilidi çözendir. Ya Hadi, fikirler ve yollar arasında kaybolduğunu hissettiğinde en doğru yolu bulmak için. O hidayet verendir. Ya Vedud, o mesafeli duruşunun ardındaki o engin sevgiyi ve şefkati ortaya çıkarabilmek için. O, seven ve sevilmeye en layık olandır.
Kapanış ve özel dua.
Ey ilhamın ve fikrin yolcusu, ey Kova burcunun eşsiz ruhu! Unutma, sen bu dünyaya farklı olmaya değil, fark ettirmeye geldin. Yalnızlığın, Rabbin ile baş başa kalacağın kutsal bir halvet. Anlaşılamamak ise derinliğinin bir ispatıdır. Bu anlattıklarımız kalbine dokunduysa, yorumlarda bizimle paylaşır mısın? Bu manevi yolculukta neler hissettin?
Bu hikmet sohbetlerinin devam etmesi için desteğiniz çok kıymetli. Videomuzu beğenerek ve güzel yorumlarınızla bu hayır halkasına siz de katılabilirsiniz. Ve şimdi sohbetimizin başında vaat ettiğimiz o ana geldik. Lütfen kalbini aç, gözlerini kapa ve tüm ruhunla bu duaya iştirak et.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yorgun akıllara, anlaşılmamış kalplere, fikir fırtınalarına sükunet bahşeden Rabbimiz! Sana, Kova burcunun sırrıyla imtihan ettiğin o güzel kulların için, onların lisanıyla yalvarıyoruz. Ya Rabbi, ona verdiğin o keskin zekayı, o eşsiz aklı, nefsinin bir kibri değil, senin hikmetinin bir pınarı eyle. Aklını kalbinin hizmetkarı kıl. Onu bilgisinin gururuna kapılıp senden uzaklaşmaktan muhafaza eyle. Ya Alim, Ya Hakim, onun kalbine anlaşılamamanın getirdiği o ince sızıyı dindir. Farklılığını bir yük değil, senin ona verdiğin bir rahmet nişanesi olarak görmeyi nasip eyle. Yalnızlığını seninle en tatlı vuslata, en kutlu halvete dönüştür. Kalabalıklar içinde yalnız kalmaktan sana sığınırız. Onu seninle her an beraber eyle. Ya Vedud, onun insanlığa olan o engin sevgisini, yanı başındaki kardeşlerine, eşine, dostuna da akıtmasını nasip eyle. O mesafeli duruşunun ardındaki sevgi pınarlarını yeniden coştur. Kalbini korkularından arındır ki, sevgiyi hem alabilsin hem de korkusuzca verebilsin. Ya Fettah, Ya Hadi. Zihnindeki fırtınaları dindir. Ona doğru fikirle yanlış vesveseyi ayırt edecek bir feraset nuru ver. İlhamını nefsine değil, ümmeti Muhammed'in hayrına bir rahmete vesile kıl. Ya Sabur! Ona sabrın en güzelini, şükürle bezenmişini nasip eyle. Gözyaşlarıyla ıslattığı seccadeleri, senin katında en makbul duaları olsun. Onu çok bilenlerden değil, bildiğiyle huzur bulanlardan, her şeyi sorgulayanlardan değil, sonunda sana teslimiyetin eşsiz hazzını tadanlardan eyle.
Bu duaya ekranları başında kalbiyle amin diyen tüm kardeşlerimizi de dahil eyle Allah'ım. Amin. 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 Ya Mu'in.
Ey bu duaya kalbiyle iştirak eden güzel insan! Unutma ki sen bu aleme gönderilmiş bir sır, bir emanet ve eşsiz bir sanatsın. Her zerren Rabbimizin bir ayetidir. Kova burcunun taşıdığı o derin akıl ve engin ruh sana verilmiş bir lütuftur. Onu en güzel şekilde taşımaya gayret et. Bu manevi sohbetler birer tohum gibidir. Bizler bu tohumları kalplere ekmeye niyet ettik. Bu tohumların yeşerip büyümesi, daha nice ruha ulaşması ise sizlerin desteğiyle mümkün olacaktır. Eğer bu sohbet kalbinize dokunduysa, ruhunuza bir nebze de olsa şifa olduysa, sizden ricamız bu hayır halkasını genişletmektir. Allah rızası için bu emek verilerek hazırlanan hikmetli sohbetlerin daha fazla kardeşimize ulaşmasına vesile olmak adına kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bu videoyu belki de aynı arayış içinde olan, kalbi yorgun, zihni karışık bir sevdiğinizle paylaşarak onun da bu manevi şifadan nasiplenmesine aracı olabilirsiniz. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayra vesile olan o hayrı yapan gibidir buyuruyor. Her bir abonelik, her bir beğeni ve her bir paylaşım bizim için sadece bir sayı değil, bu yolda yalnız olmadığımızın, aynı gaye uğruna çarpan kalplerin varlığının bir müjdesidir. Rabbim, aklınızı kalbinizin nuruyla aydınlatsın. Fikrinizi ibadete, zekanızı hizmete vesile kılsın. Gönül kapılarınız hikmete ve sevgiye daima açık olsun. Yalnızlığınız onunla, kalabalığınız onun rızasıyla olsun. Sizler bu kainatın en şerefli varlıklarısınız. Kıymetinizi bilin ve her anınızı bu şerefe layık bir şekilde yaşamaya gayret edin. Allah'a emanet olun. Onun rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.